A1 Capital'den herkese günaydın. Bugün 9 Haziran Perşembe. ABD'nin 10 yıllık tahvil getirilerinin ABD Hazine Bakanlığı'nın 10 yıllık tahvillerin satışına yönelik az talep görmesinden sonra psikolojik olarak önemli olan %3 seviyesinin üzerine çıkması ve petrol fiyatlarının yükselmesiyle enflasyon ve faiz oranları görünümüne ilişkin endişeleri körüklenmesi global piyasalarda satış rüzgarı estirdi. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0.39, Avustralya hisseleri %1.19, Kospi %0.62 gerileme kaydederken Hong Kong'un Hang Seng %0.2 pozitif ve Nikkei hisse senedi endeksi ise değişim göstermemiş durumda. ABD 10 yıllık tahvil faizi %3.05 ve 2 yıllık verim ise %2.80'e tırmandı. Küresel dolar endeksi 102.6'da çıkarken Euro ECB toplantısı öncesinde 1.07 dolarda yatay seyretmekte. Brent ham petrol fiyatları varil başına 123 doların üzerine çıkarak 13 haftanın en yüksek seviyesine ulaşırken ABD WTI ise %0.17 artışla 122.32 dolara yükseldi. Yurt içinde öne çıkan bir verinin olmadığı yeni günde yurt dışında gözler Avrupa Merkez Bankası faiz kararında olacak. ECB'nin bu ayın sonunda uzun vadeli varlık alım programının sonlandırılacağı ve Temmuz ayı için bir faiz artırımı sözü vereceği neredeyse kesin. Ancak sıkılaştırmanın boyutu ve hızı belirsiz. Piyasalar bu yıl sonuna kadar 135 baz puanlık veya Temmuz ayından itibaren her toplantıda bir artış olmak üzere bazı hamlelerde 25 baz puanın üzerinde bir artış fiyatlıyor. BIST 100 endeksinde dün gerçekleşen sert satışlar sonrasında güne tepki alımlarıyla başlamasını bekliyoruz. Dünkü satışlar ile tekrar altına inilen 2562 seviyesini ilk direnç noktası olarak takip ediyoruz. Tepki hareketlerinin güçlenebilmesi için bu seviyenin üzerinde kapanış gerçekleşmeli. Satış baskısının devamı halinde ise 2530 ve 2500 seviyeleri gün içi destekler olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.